RHN Prime League main maçlarına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Seyit Paçal. Hal oldu şimdi burada Ben Squad'ın üzerine doğru baskıyı arttırıyor olacaklar. Polat Ezen'in Seyhan'a var. Mekanikleri güzel bir şekilde yapıyor. Araçların patlamasıyla beraber burada çok ciddi hasar alacak. Runner'a güzel mermiler göndersin. Burada farklı bir takım daha söz konusu. NBA varmış. NBA kaldı. Ooo, Crocs'tan mükemmel bir yakınlaşıyor.
Bomba
Bandaj basmak isteyen bir tıdık vardı ama bandaj için yeterli vakti yok. Şimdi reload'ını atıyor olacak. 7.62'ye karşı şimdi tamamen kuzeye doğru vuran ve TK Esports'un mükemmel avantajlı kaldığı bir alan izliyoruz. Maestro güzel mermilerle beraber
Yaşıyordu ama ona izin vermeyen bir
Svenzi var artık. Seyhanov tek başına güzel bir pinfire. Burada Street'te düşürdü. Artık sol tarafta Exert'e doğru ilk mermi gönderecek olan isim olarak bunu belirledi. Bir yandan Lowground'da burada hayatta kalma şansı çok zordu sol tarafta. Dalam tarafından ama şimdi karşılaması gereken bir de Sophie vardı ama arka tarafta TK Esports Türkmeni ile beraber burada Show TK Esports günün ikinci karşılaşmasında Miramar'da mükemmel bir oyuna imza atıyor.